Bize yanlış şeyler öğretildi. Oturup dinlenmeyi hak etmek gerektiğini, boş durmanın tembellik olduğunu. O yüzden şimdi bile dinlenirken vicdan azabı hissediyoruz. Kahvemizi yudumlarken bile aklımızda hep bir yapılacak listesi var. Şunu da halletsem, bunu da bitirsem ama o liste hiç bitmiyor. Bedenimiz oturuyor belki ama zihnimiz hep koşuyor. Sürekli üretmeye, sürekli faydalı olmaya, sürekli yetmeye çalışıyoruz. Çünkü bize dinlenmek lüks gibi öğrettiler. Oysa dinlenmek tembellik değil, dinlenmek insan olmanın en doğal hakkı. Zamanında annem evi süpür öyle dışarı çık derdi. Bilinçaltıma nasıl işlemişse şimdi dışarı çıkarken evi hiç kullanılmamış gibi bırakmadan rahat edemiyorum. Kendimi dinlendirmek yerine hala evi, düzeni, yapılacakları dinlendiriyorum. Belki de en çok kendimize mola vermeyi unuttuk. Ev hanımı, çalışan, anne, öğrenci hepimiz aynı noktada buluşuyoruz aslında. Yoruluyoruz ama durmaya izin vermiyoruz kendimize. Bugün belki ilk defa sadece şunu söyleyelim. Hiçbir şey yapmasam da ben değerliyim. Hiçbir şey üretmesem de ben yeterliyim. Bu videoyu gören her kadın birbirine göndersin. Yoruma bir de ben bıraksın. Çünkü hepimiz aynı hikayenin içindeyiz ve birbirimizi anlayan bizden başkası yok.